O kayıtta mı? Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün bize bir hediye geldi. Bir sürpriz yumurta. Bunu sizlerle beraber açacağız.
Babaannem aldı bunu bize.
Evet. Çok içinde merak ediyorum ne olduğunu. İkimize de bir tane.
Ben de. Belki dövme çıkacak, ablam öyle hatırlıyor. Ben de dövme çıkmayacak diye hatırlıyorum. Şu an babaannem şu an bizi çekiyor.
Çok merak ediyorum. Belki dövme çıkar. İnşallah dövme çıkar.
Nereden açacağız bilmiyorum.
Meyra'cığım hadi videomuza dön lütfen sen. Aa, aa, arkadaşlar aç bir dakika, ben de seninkini şuradan şey yapayım. Tırnağımla öyle soymaya çalışırken açıldı bir anda. Al. İkimizinkini de aynı yerden ve aynı yerden açtım ikimizinkini de. İlk arkadaşlara gösterelim Meyra. İlk onlar görsün. Şöyle bunlar tamam. Dursun.
Aa, şey patlayan şeker çıktı.
Patlayan şeker.
Dövme çıktı. Ve itfaiye arabası çıktı.
Aa bak ben ne dedim, dövme çıkar demedim mi arkadaşlar? Hatırlıyorum demedim mi? Ejderha dövmesi çıktı ama ya.
Ama bundan daha da çıktı abla.
Hiç olmaz ki kızlara. Evet arkadaşlar, patlayan şeker çıktı. Ağzımıza döküyoruz bunu. Ve lollipop çıktı. Ve dövme çıktı iki tane arkadaşlar böyle. Güzel, ben hatırlıyorum demiştim zaten.
Bunu şimdi bunu şimdi hatırladım.
Araba.
Oo.
Evet, bazen böyle şeyler oluyor.
Bunu şimdi hatırladım babaanne.
Öyle mi?
Evet, sen sen de itfaiye arabası çıkmıştı, hatırladın mı abla?
Gerçi. Gerçi bu
Ben de şimdi kocaman çıktı.
belki bunu arkadaşıma veririm ben arkadaşlar. Çünkü ben ne yapayım arkadaşlar bu arabayı, ben kızım yani.
Aras'a verirsin.
Neyse. Aa evet, arası veririm, çok tatlı.
Ama ben bunu sevdim. Erkek erkek şey ama ben bunu sevdim.
Tamam. Ay sevsin.
Erkek kız oyuncağı olmaz çocuklar.
Bakın böyle bir dövme şeyimiz var arkadaşlar.
Ama ben ya ben bunu sevdim.
Ya yapalım mı yapalım mı yapalım yapalım yapalım. Çok heyecanlıyım, yapalım.
Ama yine yine de e, e, her zamanki gibi yine korkuyorum.
Dövme yaparken Meriç biraz korkuyor. Sadece ejderha, bak bu dövmeyi yapacağız. Ejderha dövmesi. Böyle bir, bir dakika arkadaşlar, ben bir gelip size güzel bir şekilde göstereyim.
Hı.
Böyle bir dövme.
Ben de göstereceğim.
İkimizinki de aynı çıktı arkadaşlar. Ee, böyle güzel ejderhalı.
Ya ama ben yine korkuyorum.
Böyle. Sadece bakın arkadaşlar, burada da arkasında talimatları var.
Bizi için
Ee, birinci madde galiba açıyormuşuz bunu. Sonra ikinci madde bir şey anlamadım aslında.
eskiden yaptığım gibi bunu
Arkadaşlar ben aslında arkadaşlar ben pek patlayan şeker falan hiç yiyemiyorum. Yani e, Sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden ben bunu yemiyorum.
Ama ben seviyorum patlayan şeker. Ben buradaki bütün şeyleri seviyorum ama bununla birazcık korkuyorum sevsem bile.
Ya bir tek suya bandırıp şey yapacağız arkadaşlar. Bu kadar. Ve içinden bunlar çıktı. Bakın. Bana böyle bir şey çıktı. Ben şunu bir dakika. Bana böyle bir araba çıktı. E, patlayan şeker çıktı. Bir tane lollipop çıktı. Dövme çıktı. Meyra'ya da bakın böyle bir lollipop çıktı. Dövme çıktı aynısından. Ve itfaiye aracı çıktı. Çok sevdim Meyra ve de patlayan şeker çıktı arkadaşlar.
Abla sen patlayan şeker yemezsen bana verir misin?
Veririm. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ben de zaten online derse gireceğim. O yüzden açtım. Ee, kısa bir şey değil. Bugünlük bu kadar.
Evet, çok az arası.
Bay bay.
Bay bay.